Babatorik.
Süper Lig'de Orduspor kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Ee, Ordu açısından önemli bir gün bu. Büyük takımlardan bir tanesi e, Ordu'da ki e, Fenerbahçe'yi konuk etmek e, Anadolu takımları açısından önemli. Lige yeni çıkmış takımlar açısından daha da önemli. Onlar açısından önemli bir gün. Motivasyonun çok yüksek olduğunu e, kesinlikle söyleyebiliriz. En azından daha şimdiden baktığımızda. Bunun yanında tabii Hector Cuper hamlesi var bildiğiniz gibi e, Orduspor'un. Yani şimdi bunu ya şöyle söyleyeyim, hani Orduspor'un hedeflerinin büyük olduğunu hep söylüyor başkanları ama şimdi e, yani belli bir altyapının üzerine o, e, gelmediği zaman teknik direktörler büyük sıkıntılar yaşıyorlar ki şimdi Orduspor'da Metin Diyadin'in e, ben görevden gönder- alınmasını e, ya da istifa etmek zorunda kalmasını ya da istifasının e, hani bir şekilde halledilememiş olmasını doğru bulmamıştım. Çünkü e, takımı iyi bilen bir teknik direktördü ve bununla beraber Orduspor e, son haftalarda kötü sonuçlar alsa bile iyi bir konumdaydı. E şimdi Hector Cuper hamlesi büyük bir hamle, büyük maliyetleri olan bir hamle. E, yani diğer teknik heyetlere baktığımızda. Şimdi umarım bunun e, sonucu e, iyi olur ama genelde bu memleketin futbol liglerinin tecrübe ettiği şekilde düşünürsek de pek de e, hani geleceğin iyi olmayacağını düşünüyorum ben ama umut ediyorum açıkçası. Orduspor için güzel olur çünkü hem iyi bir camia hem de e, iyi bir takım var elinde. Fenerbahçe cephesinde ise yani e, Alper Potuk'un transferi netleşmedi. Zaten netleşse de e, Özgür Çek var. O, yani düşünce olarak iyi transferler. E, son bugünün haberi de şuydu. Dia'nın gönderileceği söyleniyor Fenerbahçe'de. Dia ile yolları ayrılmak üzere. Şimdi e, Fenerbahçe'nin yerli oyunculara, yetenekli yerli oyunculara yaptığı bu hamle çok doğru hamle. Alper Potuk çok yetenekli bir oyuncu. Özgür Çek keza öyle. Yani özellikle sol bek mevkinde bu memleket çok sıkıntı yaşıyor, memleket futbolu. O yüzden Fenerbahçe'nin bu hamlesini doğru buluyorum açıkçası. Ee, onlar da e, akılcı bir transfer politikası izliyorlar. Bunun yanında tabii Orduspor karşısında e, kazanmak için çıkacak Fenerbahçe sahaya ve e, galibiyete de yakın taraf. Yani Orduspor büyük bir sürpriz gerçekleştirebilir mi Hector Cuper'le ilk maçında, bunu bilmiyorum ama ben açıkçası öyle bir sürpriz beklemiyorum ama Fenerbahçe'nin de oranı düşük burada. Yani deplasmanda Fenerbahçe'ye bir kırk beşlik bir oran verilmiş. Ben bu oranı en azından yükseltmek adına kendi sizlere e, alt tercihine yönelmenizi tavsiye edeceğim. bir altmış beşlik oranı ile ki Orduspor'un iç saha maçları genelde e, alt bitiyor. E, ben de sizlere bunu tavsiye edeceğim. Yani Orduspor Fenerbahçe maçında benim e, o yani benim tavsiyem sizlere bir altmış beşlik oranıyla alt tercih olacak.
Baba Torik.